İkinci Uluslararası Havran Kocaseyit Fotoğraf Festivali ve Fotomaratonu on on dört Haziran iki bin yirmi iki tarihlerinde beş gün boyunca ilçemiz Havran'da yapılacaktır. Yarışmanın bu yılki teması Sakin Şehir, Città Slow Havran olma yolunda olacaktır. Yarışmamızı Balıkesir Büyükşehir Belediyesi İşbirliği ve Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu desteğiyle gerçekleştiriyoruz. Yarışmamız Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu onaylı Uluslararası Yarışmalar kategorisinde iki bin yirmi iki sıfır altmış yedi onay numarası ile yer aldık. Amacımız Havran'ın sahip olduğu sakin şehir kriterlerini fotoğraf sanatı aracılığı ile ön plana çıkarmak, bu konuda farkındalık yaratmak. Tarihi konakları ve evleriyle, kültürel zenginlikleriyle, Cuma günü kurulan köy pazarı ve doğal yöresel ürünleriyle, leblebisi, höşmerimi, balı ve peyniriyle, kendisine has zengin mutfağıyla kaybolmaya yüz tutmuş geleneksel meslekleri yaşatan ustalarıyla Havran, sakin şehir olma yolunda gerekli kriterlere sahip bir ilçe. Fotoğrafın ustalarını Havran'da buluşturacağız. Fotoğraf festivalimizde Türkiye'nin fotoğrafta duayen isimleriyle bir araya geleceğiz. Jüri üyelerimiz İbrahim Zaman, Güler Ertan, Mehmet Ünal, Tahir Ün, Reha Bildir, İbrahim Elman, Emrah Elmas, İstek Solel'dir. Fotoğraf gösterileri ve söyleşiler, fotoğraf sergileri, fotoğraf eğitimleri, oryantilik fotomaraton etkinlikleri olacak. Yarışma birincimize yedi bin beş yüz T L, yarışma ikincimize beş bin T L, yarışma üçüncüsüne üç bin T L ile de ödüllendireceğiz. Havran'a gelecek olan fotoğraf tutkunlarına rahat bir ortamda çalışabilmeleri için her türlü desteği vereceğiz. Havran'ın palmiye ağaçlarıyla süslü çay boyunda katılımcılar için güzel bir mekan hazırladık. Fotoğraf şartnamemizi ve etkinliklerimizi havran nokta com nokta tr'den ve federasyonun sitesinden takip edebilirsiniz.